Moğol İmparatorluğu'nun kurucusu Cengiz Han öldükten sonra torunu onun yerine geçer. O nasıl zalim ise torunu olan Hülagü de bir o kadar zalim imiş. Bağdat'a gidiyor. Bağdat'ı tarumar ediyor. Yerle bir ediyor. Her birisi yılların emeği olan kütüphaneleri, sarayları, camileri yerle bir ediyor. Bir rivayete göre iki yüz bin, bir başka rivayete göre dört yüz bin kişiyi öldürür. Nihayette Bağdat'ı tarumar ettikten sonra karargahını şehrin dışına bir yere kurar. Haber gönderir. Der ki en iyi aliminiz kimse karşıma çıksın. O devrin büyük alimleri Hülagü'nün karşısına çıkmaya gönüllü olmazlar. Çünkü Hülagü bir zalimdi. Ne yapacağı belli olmazdı. iki yüz bin, dört yüz bin kişi öldürmüş birisinden daha ne beklenebilir ki? Derken Kadıhan adında henüz bıyığı ve sakalı terlememiş genç bir medrese talebesi. Nitekim Kadıhan sonrasında Hanefi mezhebinde fetvası makbul büyük bir alim oluyor. Ama o zamanlar henüz bir talebe. Daha sakalları bıyıkları terlememiş. Hülagü'nün karşısına çıkmaya gönüllü oluyor. Giderken yanına bir deve, bir keçi, bir de horoz alıyor. Karargaha gidiyor, Hülagü'nün karşısına çıkıyor. Hülagü bakıyor ki daha sakalı bıyıkları terlememiş genç bir delikanlı. Kahkaha atıyor. Bula bula seni mi buldular karşıma çıkaracak deyince Kadıhan diyor ki iri birini istiyorsan dışarıda bir deve var. Sakallı birini istiyorsan bir keçi, sesi gür birini istiyorsan da bir horoz var. Boş biri olmadığını anlayınca Hülagü soruyor. Beni buraya getiren güç nedir diyor. Seni buraya getiren güç bizim amel, amellerimizdir. Birbirimizle didindik, nefsimize uyduk. Allahu Teala'nın nimetlerine şükredemedik. Unuttuk onu. Allahu Azimuşşan o nimetlerini almak için seni gönderdi. Peki beni buradan gönderecek güç nedir diye sorduğunda da Kadıhan cevap veriyor. Eğer tövbe eder, tekrar Allah'ın verdiği nimetlerine şükreder, birbirimizle didinmek uğraşmazsak, ibadetlere tam manasıyla sarılırsak seni hiçbir güç burada tutamaz diyor. Başımıza musibetler, dertler var. Ama unutmayın, en büyük dert belki de derdi vereni unutmaktır.